Arkadaşlar valla bakın gelen bulunuyor, gidiyor, bulunuyor, gidiyor. Yani keşke Mervenur da ortada olsaydı. Onu da elli kere şimdiye kadar bulmuştuk. Ailesine teslim edilmişti. Belki tedavisine başlanmıştı. Ee, Merve Nur'dan haber yok. Merve Nur'un başına birileri bir şey getirmiş. Biri ya da birileri, ben bilmiyorum. O yüzden artık bence hani onu mu temizledim, bunu mu temizledim bilmem ne falan böyle lagalugayı geçip insanların bildiklerini daha net bir şekilde anlatmalarının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz yani? Tamam içimizden geçen Mervenur bir yerde olsun gelsin ama yok bu kız ortada herhalde, herkes farkında. O nedenle artık hani onu söyleyeceğim, bunu söylemeyeceğim, şöyle hissettim, böyle hissettimden öte hepimiz burada yetişkin insanlarız. Ee, insanların artık daha doğru beyanlar vermesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yazık şuradaki iki tane kıza da yazık. Hiç de kolay değil duydukları, hiç de kolay değil yaşadıkları. Allah hiçbirimizin başına vermesin. Amin. İşte bu çoluk çocuğa da izletin, hep söylüyorum böyle konuları. Ee, valla bu başta uyuşturucu içeyim derken işte insanlara güzel geliyor ama aileler mahvoluyor, hayatlar mahvoluyor. Ee, biraz da insanlar da çocuklar da kendilerine dikkat edecekler. Hayır demeyi öğretmek gerekiyor çocuklara. İzletin bu konuları. Ben söylüyorum hep. Bütün çevremdeki çoluğa çocuğa söylüyorum. İzlesinler, bilsinler falan diye. Tabii ki sonrası Allah'a emanet. Yapacak da bir şey yok. Ne kadar uğraşırsan uğraş işte. Bak kaç kardeş bir tane aradan böyle çıkınca perişanlık. Şimdi e, bantlarım var, izleyeceğim. Onun üzerine konuşacağız diye düşünüyorum. Bir tane bir gizli tanığımız var. Bir hanımefendi var. E, Merve Nur'un Devrim Berkay isimli sevgilisiyle küsünce Gökhan diye biriyle görüştüğünü e, ve Devrim'den bu şekilde intikam almaya çalıştığını söylüyor. Bahsi geçen Gökhan da sensin burada. E, biliyorsun bir tane daha röportajımız vardı. Onu da tamamını izleyemedik ama oradaki kız da yine seninle sevgili olduğunu söylüyordu. Devrim nerede derseniz Devrim şu an cezaevinde. Devrim niye cezaevine girmişti?
Başka bir suçtan girmiş hocam, bilmiyoruz.
Yine madde kullanımıyla.
on dokuz Ekim iki bin yirmiden bu yana haber alınamayan yirmi yaşındaki Mervenur Polat'ı tanıyan bir görgü tanığı çok çarpıcı iddialarda bulundu.
Bir dönem hamam sauna işlerinde ben de çalıştım. Masaj yapmıyorduk zaten, yani sürekli gelen müşterilerin de gelme amacı belliydi. Çalıştığım dönemlerde Ece ile Mervenur da orada çalışıyordu. Ve bunlar da yaşı genç olduğu için bu sektörde kabul gören insanlardı. Ve bunları çalıştırmak için de yaptıkları şey önce madde bağımlılığına alıştırmak. Ondan sonra da her türlü işi yaptırabilmek. Çok komik rakamlara da bu kızlar çalıştırılıyordu. Bu kazandıkları parayı da mekan sahipleri kendilerine alıyordu. Bu Merve
Bunu bir daha izleyelim. Çok önemli bir şey anlatıyor evet. Hanımefendi. Gerçekten çok önemli bir şey anlatıyor.
Bir dönem hamam sauna işlerinde ben de çalıştım. Masaj yapmıyorduk zaten, yani sürekli gelen müşterilerin de gelme amacı belliydi. Çalıştığım dönemlerde Ece ile Mervenur da orada çalışıyordu. Ve bunlar da yaşı genç olduğu için bu sektörde kabul gören insanlardı. Ve bunları çalıştırmak için de yaptıkları şey önce madde bağımlılığına alıştırmak. Ondan sonra da her türlü işi yaptırabilmek. Çok komik rakamlarda bu kızlar çalıştırılıyordu. Bu kazandıkları parayı da mekan sahipleri kendilerine alıyordu. Bu Merve Nur'la Ece arasında da o senden daha üstün, o ben senden daha güzel, o senden daha çok müşteri alıyor. Hep böyle kıyaslayarak birbirine rekabete sokup daha fazla para kazanmanın peşindeydiler. Bunlar maddenin etkisiyle de zaten birbirlerine ister istemez düşman oluyorlardı.
Peki yirmi yaşındaki genç kadın görgü tanığına göre nasıl biriydi?
Mervenur biraz hani yaşının da verdiği şeyle biraz hani deli dolu bir kızdı yani, hiç bir yere sığmıyordu. Aklına ne esiyorsa onu yapıyordu. Herkes de tabii ki şeye girebiliyordu, kavga. Siz gelin ona bir şey söyleyin. Hemen o dolduruşa gelip başkalarını düşman edinebiliyordu.
Tanık, Merve Nur'un sevgilisi Devrim Berkay'la araları açıldığında başka bir erkekle daha görüştüğünü ileri sürüyor.
Devrimin yanı sıra Gökhan da vardı, görüştüğü çocuk. Yani devrimle kavga ettiğinde e, Gökhan'ın yanına gidiyordu. Gökhan'la kavga ettiğinde Devrim'in yanına gidiyordu. Mervenur da aklı sıra Devrim'den o şekilde intikam alıyordu. Yani kıskandırmaya çalışıyordu. Devrim. O da aynı şekilde Merve Nur'un parasını yiyordu yani.
Merve Nur'un hayatta olmadığını düşünen tanık, bir çocuk annesi kadının kaybını da yayınımızda öğrendiğini belirtiyor.
Mervenur yaşasa dört ay değil bir saat bile ondan haber almayan kimse olmazdı. Ben yaşadığını düşünmüyorum. Ben Müge Hanım'ı takip ediyorum sürekli. Yayında gördüm. Merve'nin olduğunu anladım ve yani çok da şoka girdim. Başka genç kızları da kullanmasınlar diye ben de konuşmak istedim. Müge Hanım'a teşekkür ediyorum yani. İnsanları bilinçlendiriyor. İnşallah Merve ile ilgili bir sonucu en kısa sürede varılır. Belki de yani bir başka kızın hayatı kurtulur.
İşte hikayenin, alın onu yani, onu nasıl yazarsınız?
Aslı.
İşi hikayenin aslı.
Yüzde yüz gerçek ifade bu. Yüzde yüz gerçek.
Yani aslında para pul da kazanılmıyor.
Olayı olduğu gibi anlatıyor. Allah razı olsun.
Tamamen uyuşturucu için ne yazık ki bu hayatın içine sokulan genç kızlardan bahsediyor hanımefendi.
Evet.
Ben de bir dönem oradaydım diye.
Evet.
İki şey önemli. Gökhan diye bir sevgilisi vardı, vardı diyor. Ee, o Gökhan. Ee, bir başka... Iz...
Merve Nur'dan benim bir birlikteliğim yoktu abla.
Hı?
Mervenur'dan benim bir sevgili, bir e, birlikteliğim olmadı. Yoktu.
Herkes yalan söylüyor, bir sen doğrusun ya.
Diğer bandı da izleyelim. Diğer bandı da onu da tamamlayamamış. Orada da senden bahsediliyordu. Onu sen onu sen bul. Diğer bandı da izleyelim. Şimdi hayatım bak, sevgililik şu. Ee, yani bazen evli oluyor adam da karısı evli oluyor. Hiç çok evli gibi davranmıyor mesela yani. Böyle tipler de var. Sana göre sevgili değil de
Yani o iddialar yalan abla.
hiç Merve Nur'la öyle bir
İddialar.
Herkes yalan söylüyor.
şeyin olmadı.
Yok olmadı abla, yalan.
Arkadaşlığın olmadı.
Yani benim Merve Nur'la hiç yani genel yani gönül bağım kesinlikle yani
Ya Merve Nur bunu gönül bağı gibi açıklar da siz e, ya o kendisi gönül bağı kurduğunu düşünüyordur da siz öyle yorumlamıyorsunuzdur ama bir beraberliğiniz olmuş.
Senin gönül bağın yoktur da.
olmadı. Olmadı.
Niye yalan söylesinler ama ya?
Olmadı. Olmadı. Benim Merve Nur'la herhangi bir gönül bağım, herhangi bir ilişkim, gerek cinsellik olsun, gerek gönül bağı, gerek yani ne sayarsan artık hiç kesinlikle olmadı.
Peki nereden tanıyordun kardeşimi sen?
Cüneyt'in evine gelip gidiyordu. Orada gördüm ben. Yani
Hani gitmiyordun sen hiç Cüneyt'in yanına? Cüneyt'in yanına hiç gitmiyordun ya, onu da düzgün tanımıyordun.
ben gittiğimi, evin evin evine gittiğimi, evine evine
Maşallah Cüneyt'in evine gelip gidiyordu. Kaan'ın evine gelip gidiyordu. Sen sürekli Merve'nin
Demek
gittiğimi, gittiğimi ben daha önce
arkasındaydın o zaman. Sen götürüyordun Nereye gitse haberin var
o zaman.
söyledim.
maşallah.
Ben Cüneyt'in evine gittiğimi söyledim.
Hayır, en başta böyle söylemedin. En başta ee, senin onunla alakan yoktu. Arkadaşının arkadaşın orada kalıyordu. Sen arkadaşına elbise vermiştin. Sonra arkadaşın oradan gidince kendi elbiselerini almak için gitmiştin. Şimdi burada her şey kayıtlı.
Abla zaten toplamda on kere gittim dedi. Anlattıklarında yirmi otuz kere eve girip çıkmışlığı var ya.
Başta on kere de yoktu. Başta on kere de yoktu.
İki üç kere, üç kere dedi.
Üç gün kaldı
Ee,
on kereyle
benim
hepsi
şimdi yirmi otuz
arkadaşım.
kayıtlı.
kere eve giriş çıkışlığı var yani, her şeyin
Benim arkadaşım o evde...
Belki başta söylemek istemedin yani ama daha sonra üçtü, dörttü, ondu falan hani bir açıldın.
farkında.
Bunu kabul et yani. Bunların hepsi kayıtlı.
Mobese gibisin maşallah.
Öyle değil mi?
Abla benim arkadaşım o, ev, o evde üç gün kaldı.
Hala aynı bozuk plak gibi çalıyor aynı şeyleri.
Üç gün kaldı.
Hı.
Hani bu üç gün içerisinde yani günlük ben üç defa gittiğim oldu, dört defa gittiğim oldu.
Günde.
Evet yani o arkadaşım herhangi bir istek istediğinde,
Geçen
O zaman Kaan'ın
ağrı
de toplamda on
evine girip
kesici de istediğinde.
defa gittim demedim abla bu ya.
çıktığını nereden
Bu hala aynı
Kız
biliyordun Kaan'ın
yalanları
arkadaşın mıydı senin?
yanına?
söylüyor.
Kim?
Kız arkadaşın mıydı?
Yok erkekti benim arkadaşım.
Peki senin erkek arkadaşın için sen niye günde dört kere gidiyorsun bir isteği var mı diye?
Yani çocuk e, kalçasından sakatlanmıştı.
Gittiğin arkadaşın kim peki? Oraya gittiğin arkadaşın kim? Elbisesini almaya gittiğin arkadaşın kim?
Mehmet.
Tam bir bağlansın buraya. Kendi niye gitmiyor da sen alıyorsun elbiselerini?
Yani yayın kendisi Hatay'a gittiği için olabilir mi?
Tam bağlansın buraya, söylesin.
Bağlansın. Eğer izliyorsa programını, cep telefonu numarası falan yok.
Hayır yani e, Hatay'a gittiyse bu kadar çok mu önemliydi bu eşyalar onun için? Sürekli sen her gün gittin geldin, üçtü, beş oldu, beşti, on oldu, yirmi oldu.
Balkondan atlarken yanına bile almış.
Neredeyse yani evin içine gireni çıkanı herkesi görmüş gibisin şu anda yani öyle ifade
Değerliymiş.
Evet.
veriyorsun.
O gün o evin içerisine giren çıkan herkesi gördüm.
Bir de ben şeyi merak ettim. Sen şimdi hani balkondan atladım dediğin gün yağmur yağıyordu dedin ya.
Evet.
Senin hiç elin ayağın kaymadı mı oradan? Yani o demirlerden kayarak düşmedim yani.
Hayır. Hayır.
Nasıl?
Hayır.
Elinde hem poşet.
İsterseniz, isterseniz yani ben oraya tekrar, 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 tekrar çıkar inerim.
Ya istemiyorum. İstemiyorum. Çünkü hikayenin zaten temeli yalan. Temeli zayıf. Yıkılır. O bina yıkılır. Temeli zayıf.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Senin o yağmurda hiç mi elin ayağın kaymadı ya?
Ben senin o balkondan, ben senin o balkondan atladığına inanıyorum.
O poşet hiç mi yırtılmadı ya?
Sen o balkondan atlamışsın belli ki.
Tamam abla, atladım.
Ee, ben zaten hani buna inandığım için senin orada ne olduğunu gör, bildiğini biliyor, düşünüyorum. Bildiğini biliyorum hatta, bak düşünmekten öte bir şey söylüyorum. Evet sen o balkondan atlamışsındır, doğru.
Evet.
Çünkü öyle bir şey gördün ki o seni balkondan atlattı.
Yok abla, benim gördüğüm
Öyle şeyler vardır, insanı böyle bir zıplatır. Seni de bir zıplatmış da işte zaten.
benim benim gördüğüm Mervenur yaşıyordu. Ağlıyordu. Üzerinde çarşaf vardı. O şekilde gördüm yani. O anda
Peki bu anlatılan Merve Nur'la senin söylediğin Mervenur hiç birbirine uymuyor.
E bu, bu anlattığın, gördüğün şey.
Mervenur kavgacı, yerinde duramayan
Evet.
Evet.
şey falan böyle bir çocuk.
Evet, evet.
Ele avuca sığmıyor. Çocuk on beş yaşında evden
Aynen öyle.
Orada bu kadar tepkisiz kalamaz abla bu yaşanılanlara.
kaçmış. on beş yaşında gitmiş, çocuk sahibi olmuş, o yapmış, geri dönmüş falan. Mervenur böyle ele avuca sığan bir çocuk olmamış.
İşte kardeşim hayatta olsa bunların hiçbirini söyleyemez, yapamaz. Merve'ye yapamazlar.
Yani şimdi o Merve, senin gördüğün Merve üzerine böyle çarşafı çekmiş, bir de sessiz sessiz
evet.
Asla.
ağlıyor.
İmkansız,
Evet abla.
Abla
Asla.
Aynen
imkansız Müge Hanım.
ortalık yıkılırdı yani orada.
öyle abla.
En ufak bir çığlık atsa esnaflar o binaya akın
Hayır, bu anlattığın, gördüğün şekil
Evet.
akın yıkılırdı.
seni oradan kaçırmayı neden gerektirdi?
Ki aşağısı komple zaten tekstil yani.
Ya birden panikledim hocam, kaçtım ben oradan.
Efendim?
Ben oradan panikledim, kaçtım yani bunda.
Yani bir dakika kardeşim, şimdi şu anda burada oturuyorsun. Buradan senin fırlayıp kaçman için bir şey olması lazım.
Evet, gördüğüm
Peki ne oldu da kaçmayı gerekli kıldın?
hani adam geldi bana, sen de yapar mısın dedi, teklif etti. Ben de yani reddettim.
Senin hiç cinsel
Kaçtım yani bundan.
Neyi hissettin?
istismardan şeyin var mı? Sabıkan var mı?
Bir dakika beyler. Neyi hissettin? Neyi hissettin de kaçmayı gerek lüzum gördün?
Nasıl neyi hissettin hocam yani?
Ya peki oturduğun yerde Merve ağlıyor.
Oturup da seyirci mi kalsaydım?
He?
Oturup da seyirci mi kalsaydım?
Senin orayı acil olarak, acil olarak terk etmeni gerektiren ne oldu da kapı kilitli olduğu için pencereden, balkondan atlamaya lüzum gördün?
Gördüğüm manzara oydu hocam, anlattım devamlı.
Aynı şey senin kardeşinin başına gelmiş olsaydı yine atlayıp kaçacak mıydın? Ne yapacaktın?
Yani sen anlattığınla kendin tatmin oluyor musun Şeker?
Aynı şey bak kardeşinin başına gel. Allah göstermesin.
Evet, ben tatmin oluyorum. Anlattığımla ben tatmin oluyorum.
E laf olsun diye tatmin oluyorum diyorsun ya.
Yok, ben anlattığımla tatmin oluyorum.
Biz
Oradaki normal
Sen bence şov
olmuyoruz ama.
davranış gerçekse
yapmaya çıkmışsın buraya.
Laf ola beri gele.
anlattığınız kızı kurtarmaktır.
İnşallah, inşallah, inşallah hocam bu olay bir gün, elbet bir gün ortaya çıkacak.
Teyzem bıyık olsa dayım olur böyle. Böyle.
Her şey ortaya çıkacak.
E ne çıkacak?
Çıkacak, emin ol.
Cüneyt yaka- yakalanacak.
Kaan abi.
Ortaya çıkacak ama
Emin ol çıkacak.
Kaan abi.
senin bir takım sakladığın
Kaan abi.
Benim
bilgiler de
Delinin biri kuyuya taş atmış.
sakladığım hiçbir şey yok.
ortaya çıkacak.
Bıyık olsa da dayım olsa diyor.
Benim sakladığım hiçbir şey yok.
Ya merhamet et.
Benim sakladığım hiçbir şey yok.
Yani bu anlattıklarınla bu olayın birbiriyle bağlantısı yok güzel kardeşim. Yani olayların birbiriyle bir bağlantısı olur.
Sonra Ferdi ile İbrahim'i gördüm. İbrahim'den Ferdi o eve gitti.
Ay bizi görmedi var ya.
Tamam seyirci kalamazdım diyordum.
Mesela
Onlarla çıksaydın o zaman.
Sen benim soruma cevap versen aynı şey senin kardeşinin başına gelmiş olsaydı.
Nasıl seyirci kalayım diyordun. Niye çıkmadın yardım etmiyor onlarla?
Sen oradan atlayıp kaçar mıydın?
benim kardeşim O şekilde değil Kaan.
Niye başkasılarını o, o şekilde görüyorsun?
Tamam mı? Benim kardeşimin üzerinden prim yapma.
Ben prim yapmıyorum kardeşim.
Tamam mı?
Ben sana soru soruyorum.
Benim canımı sıkma. Gelir seni orada boğarım.
Gelsene bir, bir denesene.
Tamam mı? Seni orada boğarım.
Bir denesene. Hadi öyle bir hata yapsana bana.
Seni orada boğarım. Tamam.
Hakaret etmeyin, tehdit etmeyin.
Ben kalkayım seni boğayım o zaman.
Beyler.
Bugün Kadir Şeker niye yatıyor?
Böyle boğmalarla olmuyor.
Tamam, bir dakika beyler.
Bugün Kadir Şeker neden yatıyor?
Bir dakika.
Ha?
Neyi?
Kadir Şeker neden cezaevinde?
Sen keşke onun kadar temiz kalabilsen lan.
Evet.
Biliyor musun neden cezaevinde?
Neden?
Ha? Neden cezaevinde? Söylüyorum size, tanıyor musunuz Kadir Şeker'i hocam?
Tamam, kadına
Gazetelerde okuduk.
Ha.
yardım ettiği için evet.
Hı?
Gazetelerde okuduk.
Neden kimse arkasını aramıyor o adamın?
Milyonlarca insan arasını arkasını aradı.
Senin bildiğin bir şey varsa söyle bilelim.
Neden ar- arkasını kimse aramıyor? Benim gördüğüm bu. Ben başka bir şey görmedim. Ben sadece o şekilde gördüm. Panik ettim, kaçtım hocam. Benim başka bildiğim bir şey yok.
Peki niye o zaman bu adama boğarım boğarım diyorsun sen şimdi?
Bana yapabiliyor çünkü burada. Yapamayacağını da biliyor. Aslında bir dışarı çıksak.
Allah Allah. Bu programı bunun için kullanmayın yani.
Ya beyler, burada Gökhan,
Antalya geniş Kaan. Antalya geniş.
Yerim adresim belli. Yerim adresim belli.
Gökhan lütfen,
Antalya geniş.
Aynı pasajın
Gökhan,
Antalya seni de tanır, beni de tanır.
içindeyim.
Geniş.
Aynı pasajın içindeyim.
Ha, biz
Gökhan,
Aslan
Ankara
Peki
parçası.
bebesiyiz. Tamam mı?
Antalya seni nasıl tanıyor?
Ha.
Gökhan lütfen, Allah aşkına.
Antalya seni nasıl tanıyor?
Aynı pasajın içindeyim.
Bir dakika Rahmi Bey.
Aslan parçası.
Beyefendi, lütfen birbirinize karşı hakaret, tehdit yok.
Bir dürtükler misin lütfen? Antalya seni... Bir dakika Rahmi. Antalya sizi nasıl tanıyor? Antalya sizi nasıl tanıyor?
Uyuşturucu maddesi satan bir insan olarak tanıyor beni.
Bir dakika hayır. Antalya sizi nasıl tanıyor?
Nasıl nasıl tanıyorum?
Küçük Polat Alemdar.
Dedin ya.
Beni arkadaşlarım biliyor.
Antalya seni de tanıyor. Beni tehdit, tehdit ettin. Antalya seni de tanıyor, beni de tanıyor dedin.
Beni ahşap tasarımcı, her gün stand açan bir insan olarak tanıyorlar.
Orada o zaman... O zaman orada bir kız için için ağlıyorsa Antalya seni nasıl tanıyor?
Esnafım ben çünkü.
İçin için ağlayan bir kıza nasılsın, iyi misin demeden üçüncü kattan aşağıya atlayan birisi olarak mı tanıyor?
Müge abla, Müge abla, Müge abla bak. Ben panik ettim, kaçtım gittim orada.
Boş hikaye, boş.
Bir anda benim aklıma oradan kaçmak geldi Müge abla.
Tamam, o zaman Antalya seni kaçan bir adam olarak tanıyor.
Ha. Tamam o zaman beni Antalya kaçan bir adam tanısın.
Tamam.
Kaan'la da Antalya'da görüşelim biz.
He, sen Antalya'da eğer onunla görüşecek kadar tehdit ediyorsan o zaman aynı evde bulunduğun adam orada için için ağlayan bir
Tamam, aslan parçası, adresim belli benim.
O insan neden çıkmıyor?
kızın,
Suçsuzsa, bir şey yapmadıysa neden çıkmıyor? Neden canlı yayına bağlanmıyor Müge abla?
o adam kaçıyor zaten, onu da elbet
Yakalanmadı ki.
Adam neden kaçıyor?
yakalarlar.
Ha? Adam neden kaçıyor? Ha,
Neden kaçıyor sence?
İkinizin arasında.
o zaman çıksın, beni suçlasın, beni suçlasın.
Peki sence neden kaçıyor? Sence neden kaçıyor?
Ha?
Peki sence neden kaçıyor?
Neden kaçıyor işte? Çıksın konuşsun.
Hayır, senin fikrin ne? Senin fikrin ne?
Suçsuzsa, suçsuzsa çıksın konuşsun.
Şimdi Cüneyt yakalansa, buraya çıksa dese ki tam tersi olarak ben Gökhan'ı bu kıza bir şey yaparken
Ben Cüneyt'e suçlu ya da suçsuz demiyorum ki.
O da ifadesinde Gökhan suçlamamış mı Müge abla?
gördüm de ben kovaladım kaçtım desen ne diyeceksin?
Ben buradayım. Ben suçlu olsaydım dünyaca izlenen bir fenomen programa çıkmazdım.
Zaten şehir değiştirmişsin kardeşim. Ya
Ben
Vallahi suçlular da
fenomenliği boş ver, sen
on beş gün daha
buraya çıkıyor.
şov peşindesin.
benim
Suçlular da buraya çıkıyor.
Sen fenomenliği boş ver bak.
benim bu olaydan sonra polis polis tutanaklarında polis tutanaklarında benim ne zaman Ankara'ya döndüğüm polis tutanaklarında otobüs biletim, otobüsle seyahat ettiğim koltuk, hepsi hepsi Antalya Emniyetinde kayıtlı.
Sen şehir değiştirmişsin ya. Niye döndün kardeşim? Niye aramadın?
Araştırabilir.
Bir şey demeyeceğim artık ben.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.